Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İstanbul'da Bosna Hersekli futbolcuyla sağlık kontrollerinden geçtikten sonra resmi sözleşme imzalanacak. Elde salladı kameralara. Canlı olarak gösterdik. Sevgili Senat, neler söyleyeceksin? Krunić'i de canlı olarak görmüş olduk. Geldi Fenerbahçe.
Çok iyi transfer. İsmail Hoca'nın en çok istediği oyuncuydu. Yerine yani geçen yaz ayı transfer döneminde olmadığı için yerine oyuncu bile alınmadı. Yani öyle bir tamamen sadece Krunić istiyordu hoca.
Doğru.
O yüzden istediğinin gerçekleşmesi çok değerli. Daha önce programda ifade etmiştim. Takım arkadaşları için, takım arkadaşları kendisi için, Milan'daki takım arkadaşları bizim takımımızın en zeki oyuncusu demişti. Pulisic bunlardan biri. Oyun kuruyor, defansif özellikleri var. Hocanın istediği oyun tarzında iki yönlü oyunun yanı sıra 6 numaranın çok kısa olmamasını da istedi. 1.80 ve üzeri bir boy ortalaması istedi fiziksel olarak. Yani tamamen tüm kriterleri İsmail Hoca için dolduran bir oyuncu. Çok seviye atlatır. Hızlı düşünüyor. Fiziksel özelliği var. Çabuk top kullanıyor. Dolayısıyla Fenerbahçe geçen yaz ayı transfer döneminde 10 milyon euro civarı bir bonservis bedeli önermişti. Olmamıştı. Sonra Milan'la arası bozuldu biraz. Bir takım sıkıntılar oldu işte hocayla vesaire. Bundan da Fenerbahçe bunu da iyi kullanarak 4 toplamda herhalde 5'e bitti diye biliyorum bonuslarla beraber 4-5 arası. Fenerbahçe'ye ilaç olacak. O 6 numarayı gerçekten tek başına çekip çevirecek bir oyuncu. Son olarak da Crespo'ya geçmiş olsun. Öyle bir anda geldi ki Crespo sakatlandığında Krunić transferi imza aşamasındaydı. Hani istesem bu kadar olur yani.
Hayırlı olsun.
O açıdan da önemli.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Fenerbahçe'den şaşkına çeviren transfer hamlesi. Trendyol Süper Lig'de yeni sezona İsmail Kartal ile başlayan Fenerbahçe'de iyi gidişat tüm hızıyla devam ediyor. Bu sezon Süper Lig'de şu ana kadar 19 maça çıkan İsmail Kartal ve öğrencileri tam 56 kez rakip ağları sarsarken 16 kez topu kalesinde gördü. Devre arası transfer döneminin açılması ile birlikte düğmeye basan sarı lacivertli ekip art arda transferler açıklamaya başladı. Stoper bölgesini güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, ilk olarak tecrübeli İtalyan savunmacı Leonardo Bonucci'yi 6 aylığına transfer etti. Ardından orta saha bölgesine takviye yapmayı hedefleyen Kanarya, uzun süredir Milan'dan transfer etmek istediği Krunić'i İstanbul'a getirdi. Fenerbahçe'nin hücum hattındaki King ve Batshuayi'ye gelen tekliflerin ardından golcü takviyesi düşünen yönetim, duyanları şaşırtan bir santrfora teklifte bulundu. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe Sırbistan Ligi ekiplerinden Partizan forması giyen Mateus Saldanha'ya teklif götürdü. Haberin detayın 1999 doğumlu Brezilyalı yıldız için 6 milyon euro teklifte bulunulduğu ancak Partizan'ın 10 milyon euro istediği belirtildi.
Partizan Genel Müdürü Milos Vazura yaptığı açıklamada Mateus Saldanha ve yazın Partizan'a gelen diğer oyuncular satılık değil. Saldanha konusunda hiçbir Türk kulübüyle ya da başka bir takımla pazarlık yapmıyoruz. Saldanha takımımızın 11 oyuncularından biri, en iyi oyunculardan biri ve sezonun ilerleyen bölümünde daha da iyi olacağına eminiz ifadelerini kullandı. Bu sezon takımı Partizan ile Sırbistan Ligi'nde 18 maçta forma giyen genç santrfor 14 gol atarken 5'te asist yaptı. Transfermarkt değerlerine göre Mateus Saldanha'nın güncel olarak 5 milyon euro piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe'de Selahattin Baki yılın transferini bitirmek için yurt dışına uçtu. Transferde gaza basan Fenerbahçe, Union Berlin'den dünyaca ünlü stoper Leonardo Bonucci ile resmi sözleşme imzalarken anlaşmaya vardığı Milan'ın Bosna Hersekli ön liberosu Rade Krunic'i de bugün İstanbul'a getirdi. Sarı lacivertlilerde yönetici Selahattin Baki sezonun 3. transferini bitirmek için Madrid'e uçtu. Savunmasını Leonardo Bonucci takviyesiyle güçlendirmesine rağmen hem 3 kulvarda mücadele ediliyor olması hem de savunma rotasyonunda yer alan Samet Akaydin'in takımdan ayrılacak olması nedeniyle bir stoper takviyesi daha yapmayı planlayan Fenerbahçe, sezon başından bu yana peşinde olduğu Atletico Madrid forması giyen Çağlar Söyüncü'nün transferini bitirmek için harekete geçti. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki, Çağlar Söyüncü transferi için bu sabah İstanbul'dan TK 1857 kodlu Türk Hava Yolları uçağıyla Madrid'e gitti. Atletico Madrid'den oyuncuyla görüşmek için izin alan Fenerbahçe'nin Çağlar ve temsilcisiyle Madrid'de bir araya geleceği kaydedildi. Fenerbahçe, İspanyol ekibinde istediği süreleri bulamayan 27 yaşındaki milli futbolcunun transferi için şartları zorlayacak. Leicester City'den ayrıldıktan sonra sezon başında bedelsiz olarak Atletico Madrid ile 2027 yılına kadar sözleşme imzalayan ancak istediği forma şansını bir türlü ortaya koyamayan Çağlar Söyüncü, İspanyol ekibiyle bu sezon sadece 9 maçta forma giydi ve 212 dakika sahada kaldı. 7 maçta sakatlığı yüzünden forma giyemeyen milli futbolcu, Sevilla ile oynanan karşılaşmada da kırmızı kart görerek oyun dışı kalmıştı. A milli takım formasını 55 kez giyen yıldız stoper, A milli takımın Euro 2024 kadrosunda yer almak için daha düzenli forma giyerek daha fazla süre almak istiyor. Fenerbahçe'nin milli yıldızına talip çıktı. Yönetim bir yandan yeni transferler için çalışmalarını sürdürürken diğer yandan da takımdaki futbolculara gelen teklifleri değerlendiriyor. Fenerbahçe'nin bu sezonki başarılı performansında pay sahibi olan birçok yıldız Avrupa kulüplerinin radarında. Bu isimlerden birisi de milli yıldız Ferdi Kadıoğlu. Performansıyla göz dolduran Ferdi'nin ismi İngiltere Premier Lig ekibi Arsenal olmak üzere birçok dünya deviyle anılıyor.
Fenerbahçe genç yıldızdan yüksek bir bonservis elde etmeyi planlarken Fransa'dan şaşırtan bir teklif geldi. Fransız medyasının haberlerine göre geçtiğimiz günlerden Beşiktaş'tan Onana'yı satın alma opsiyonuyla kiralayan Lig 1 ekibi Marsilya 24 yaşındaki sol bek için 5 milyon euro önerdi. Ferdi'den 25 milyon euroluk bir gelir bekleyen Sarı Lacivertliler ise bu teklifi reddetti. 24 yaşındaki futbolcu bu sezon Sarı Lacivertli formayla tüm kulvarlarda 26 maça çıktı. Ferdi Kadıoğlu bu karşılaşmalarda 2 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Ferdi'nin güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Fenerbahçe'den Emre Mor kararı. Ara transfere hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe'de yeni ayrılık kapıda. Sarı lacivertlilerde Samet Akaydin'in Fatih Terim'in çalıştırdığı Panathinaikos'a transferine kesin gözüyle bakılırken flash bir gelişme de Emre Mor'da yaşandı. Fenerbahçe yönetimi Sarı lacivertli takımda bu sezon formayı unutan Emre Mor için kararını verdi. Kulübe yakın kaynaklardan aktarılan bilgilere göre Sarı lacivertliler Emre Mor için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Fenerbahçe yönetiminin sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek olan Milli Emre Mor'un temsilcisini İstanbul'a davet ettiği kaydedildi. Öte yandan Fenerbahçe'de beklentilerin altında yer alan milli futbolcuyu Karagümrük'te yeniden çıkışa çıktığı dönemde teknik direktörlüğünü yapan Volkan Demirel istediği iddia edilmişti. 2022-2023 sezonun başında Karagümrük'ten 2 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen ve Emre Mor bu sezon sadece 4 maçta 40 dakika forma şansı bulabildi. Fenerbahçe'nin İtalyan devinden aldığı 30 yaşındaki yıldız hakkında sıcak gelişme. Fenerbahçe, sezon başından bu yana transferi konusunda uğraş verdiği Krunic'i sonunda renklerine bağlamayı başardı. İtalyan devi Milan'ın inadından vazgeçmesinin ardından Krunic, sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. Futbolcu hakkında yaşanan bir gelişme ise sarı lacivertli taraftarları heyecanlandırdı. 30 yaşındaki Krunic'in çok hırslı olduğu ve birinci maçı olacak Gaziantep maçında forma giymek istediğini yönetime ilettiği iddia edildi. Bu talep karşısında herkes şaşkına dönerken Fenerbahçe taraftarları ise oyuncunun isteği nedeniyle sevinç duydu. Leonardo Bonucci Fenerbahçe'de ilk antrenmanına çıktı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde ısınma, koordinasyon ve çabukluk çalışmalarıyla başlayan antrenmanda iki grup halinde 5'e 2 top kapma ve pas çalışmaları yapıldı. Dar alanda çift kale maçlarla devam eden antrenman bireysel çalışmalarla tamamlandı. Sezon sonuna kadar kadroya dahil edilen İtalyan futbolcu Leonardo Bonucci takımla ilk antrenmanına çıktı. Fenerbahçe hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamladıktan sonra maç için Gaziantep'e gidecek.